Giriş menüsünde bulunan yeni posta butonuna bastığımız zaman bir e-posta oluşturup yollayabiliriz. Yeni bir e-posta oluşturduğumuz zaman burada kime kısmında maili kime göndermek istediğimize karar verebiliriz. Örneğin ben maili Murat Osma'ya göndermek istiyorum. Maili gönderdim ama sadece bilgilenmesini istediğim bir kimseyi bilgi kısmına ekleyebilirim. Örneğin Erdinç Kapıcı'yı bilgi kısmına ekliyorum. Maili gönderip görmesini istediğim ama bilgi ve kime kısmındaki kimselerin görmesini istemediğim bir kişiyi eklemek istiyorsam da onu da buraya ekleyebilirim. Örneğin buraya da Beste Ceylan diyelim. Böylece Beste Ceylan bu maili alacak ama Murat Osma ve Erdinç Kapıcı Beste Ceylan'ın bu maili aldığını göremeyecektir. Konu kısmına mail ile ilgili bir başlık ekliyorum ve herhangi bir içerik ekliyorum. Şu andan itibaren gönder butonuna bastığım zaman bu mail bu üç kişiye gidecektir. Gönderin yanındaki butona bastığım zamansa maili doğrudan göndermek yerine bir zamanlama yapabiliyorum ve mailin benim istediğim zamanda gitmesini sağlayabiliyorum. Burada doğrudan önerilmiş 2 saat olduğu gibi özel zaman diyerek tarihi ve saati kendim de belirleyebiliyorum. Örneğin ayın 5'inde 9'da gönderilmesini istiyorum. Buradan saatleri seçebileceğimiz gibi saati elle kendimiz de yazabiliriz. Yani ben 09 15 şeklinde ya da 12 şeklinde bir saat yazarak bu saatte gönderilmesini sağlayabilirim. Şu an gönder dediğim zaman bu mail doğrudan gönderilmeyecek ancak tarihi geldiği zaman gönderilecek şekilde planlanmış olacaktır.